Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha önce oynamadığım bir oyun türü olan anime kızlarını <laughs> oynayacağız. Evet, biraz pembiş bir oyunla karşı karşıyayız bugün. Birinci gündeyiz. Bu arada oyunun konusuyla alakalı hiçbir fikrim yok. Bir takipçimin önerisi üzerine oynuyorum. Merhaba, ben Mita. Merhaba. Benim adım nedir? Adımız Mahmut olsun arkadaşlar. Çünkü bunu yazan takipçimin adı Mahmut'tu. Tanıştığıma memnun oldum Mahmut tabii ki. Evet, etrafı toparlamaya yardımcı olur musun dedi. Hemen toparlayalım. Çamaşırları koyuyoruz. Abi şu anda bu internet tarayıcılarında kızların oynadığı Barbie giydirmece oyunları vardı ya. Şu anda onu kendim içinde hissettim. Anime kızı için her şey yaparız. Ne oldu anime kızı? Teşekkürler dedi. İkinci güne geldik. Biraz açmış, yemek istiyormuş. Tavuk çorbası için malzeme alacağız. Alırım hemen. Gittim markete, yiyeceğe bastım. Çorba. 250 ne bu? Ananas mı? Pişirelim hemen senin için. Doğradım sebzeleri. Doğra, doğra. Oo, hepsini tek tek biz mi doğrayacağız böyle? Tamam, şimdi bu patatesi soysaydık keşke ama neyse, kabuklu seviyormuş anime kızımız. Anime kızımız için her şeyi yaparız. 5. güne geldik. Tavuklu çorbanı da içtiğine göre bugün küçük bir televizyon alacakmış. Hemen alırım. <laughs> Şimdi bir oyun oynayıp anime kızımıza televizyon alacağız. En pahalı oyun şu gibi gözüküyor. Neymiş bu? Ha tamam. 200 ananas puan daha kazandık. Mobilya. Aldım küçük televizyonu. Mutlu oldu. <laughs> Oha. Gün 20'ye atladık bir anda. 2 hafta geçti. Aa, yani evet, ucuzundan 2 oyun kazandığımız televizyon biraz hızlı bozulabilir. Dolabı taşımamda. Oo, arkadaşlar tam bir pick me girl olduğunu şu anda sezdim. Böyle eğilmesinden falan taşıdık. Evet, bir 13 gün daha geçti. Sadece bir gün olmadı bu arada. 2 hafta geçti. Sen bir iş var sende. Hediye ver. Verdik hediyesini. Evet, senin için. Ne almışız bilmiyorum. 4 gün daha geçti şu anda. Ne düşünüyorsun? Yüz yüze. Aa, biz şu anda bilgisayarda mıyız? Çok iyi, tamam. Yani oyun gereği ve anime kızları sevdiğimiz için. Ne fikrin var? Yüz yüze görüşmek istiyorsun. Ne olacak? Ne oluyor abi? Nasıl seninleyim? Ne demek? Nasıl yani? Oha. Gerçek hayat. Gerçek hayata geldik şu anda. Aa, oyuna girdik. Oyuna girdik, selam yazmış. Anime kızları gerçektir. Aa, bu odanın bizim olmadığını zannediyorum. Ne bu abi? Bastım kırmızı butona. Eşyaları bul ve tarayıcıya koy. Ne koyacağız buraya? Tamam, bu bizim... Bence biz şu anda kızın evindeyiz ama. Tamam, şu eşyayı bir koyalım. Getirdim kalemi.
Koydum. Bir tane de kaşık koymamız lazım. Aldım kaşığı. Bu bizim evimiz olduğunu zannetmiyorum. Aa, küçük televizyon. Kızın evindeyiz şu anda. Fotoğrafları falan var burada. Koydum kaşığı. Eşyaları tarat ve işlem başlat. Tarat abi. Başlatmaya hazır. Ha, kırmızı düğmeye basmamızı istiyor. Bastım kırmızı düğmeye. Yük. Abi bir ses geliyor. Anime kızı mı yükleniyor? Anime kızı mı yükleniyor buraya? Aa, ben girdim. <laughs> Çıkamıyorum. Kaldım burada. Ne oluyor abi? Nereye girdik? Gittik. Aa, sigortayı yeniden başlat ön kapıdan. Düşük küçük güç kaynağını yeniden başlat. Abi niye etraf karardı? Anime kızı. Ya çok tatlıştı. Ön kapıdan. Dur bekle. Çok tatlı bir oyundu. Nasıl buraya geldik? Ulan Mahmut. Ulan Mahmut. Ha, sigortayı başlattık da ben tekrardan oraya gitmesek olur mu ya? Açtım bakayım. Ha. Ne diyor? Bağlı pil yok. Sunucu pillerini bulmamız lazım. Tamam. Kimsin sen? Aa, tahtaya biri bir şey yazmış. Piller nerede? Beni ne? Ne yazmış? Aa, oynamak ister misin? Az önce yazılan şey silindi. Ne yazıyordu? Beni sürmek ister misin mi yazıyordu? Öyle bir şey yazıyordu. Açtım dolabı. Ha, pil burada, tamam. Aldım pili. Anime kızı. Musallat olma ya. Hayatımda isteyeceğim... Aa, lan nereye geldik? Hayatımda isteyeceğim en son şeyin anime kızının bana musallat olması. Abi biri bize bakıyor ve kapı yaklaşıyor bu arada. Aa, oradasın. Kimsin sen? Anime kızı yapma ya. Ya aç kapıyı. Ay abi ya, ben böyle bir oyun oynayacağımı hiç düşünmemiştim bu arada ya. Tam şey diyordum bak, korku oyunlarını bitirdik sonunda, böyle biraz daha şirin oyunlara geçtik diye düşünüyordum. Mahmut sağ olsun. Teşekkür ederim Mahmut. Geri açtık kapıyı. Sağ ol Mahmut. Mahmutlara güvenmeyin arkadaşlar. Geri gittik. Ya lütfen artık o odaya gidelim. Tamam. Pili takalım. Nereye takacağız pili? Bir tanesini şuraya taktık. Diğerini de buraya taktık. Tamam. 4, 2 tane daha pil almamız lazım bizim. Tamam. 2 pili de bulacağız şimdi. Diğer 2 pil ne tarafta? Bu radyo niye çalışıyor ya? Ha, bir tanesi burada. Tamam. Aa, dolap küf. Ha yok, çöpmüş o, tamam. Aldım pili. Neden pil dolapta? Buzdolabında. İlginç. Geri dönüyorum. Bir tane buraya koyduk. Diğerini de şuraya koyacağız son pilimizi. Cihazı başlat. Başlatalım. Basıyorum düğmeye. Bizim tekrardan oraya girmemiz lazım herhalde. Portal aktif. Girdim portala. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Şirin bir yere gidelim. Hah tamam. Tekrardan şeye geldik. Aydınlık bir yere geldik. Ah. Anime kızı ne yapıyorsun? Ah, kapı açılmıyor. Ay ananı. Ya bundan da korkmazsın ya. Evet abi, sorularım var. Neredeyim ben? Sen gerçek misin?
Evet. Sen yanımıza getirmek için cihaz mı yaptın? Ha. Otur bilgisayarına. Güzel. Anime kızı. Ne yapıyorsun sen burada? <laughs> Neyse tamam, sen burada kal da ben gidip şey yapayım. Ne alacaktık mutfaktan? Bir şey alacaktık. Televizyon izliyoruz birlikte anime kızıyla. Değiştir bu kanalı. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Oha. Öyle bir şey mi var? Tabii yani oyunda olduğumuz için olabilir muhtemelen. Yani içecek ister misin? İçelim ya. Misafiriz sonuçta. Ver abicim. Ben de buradan içeyim. Ah. Eyvallah. <laughs> Eyvallah anime kızı. Ölü içecek mi? İçmese miydik ya? Yani ben gidiyorum da sen sürekli bana bakıyorsun, böyle bir tuhaf oldum. Kapat şu kapıyı. Kapat. Ha, bir de espri de yapıyor. Ne bu? Yüzük. Burada bir tane yüzük var. Abi öyle gelme, aklıma alıyorsun ya. Hadi yapalım. Ne bu? Sucuk mu? Oh. Oh. Doğru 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 doğru. <laughs> Tam kalın doğrarsak bize kızacak mı acaba anime kızı? Makası getirebilir misin dedi. Ne bu abi burada? O ne? Jilet mi? Ne o? Vanya. Tamam, makası aldım. Gidelim. Helal olsun. Azmine hayran oldum. Bitirdin mi? Vay be. Çalışkan. Tam hayalimdeki hayat budur ya. Çek abim. Oh. Ben şu anda gayet memnunum. Kartuşlar. Makası uzat. Kartuşlar ne abi? Evet. Az önce bulduk ya. Ne tür? Birlikte bulmayı ne dersin? E ben biliyorum gidince yok olacak. Sen bize yalan söylüyorsun. Sen gerçek olamazsın. Gerçek değilsin sen. Makası uzatıver. Ne yapacaksın makasla? Ha, şeyi kesecek. Anladım. Ne zaman eve gidebilirim ben ya? Yani aha üzüldü kız. Üzüldü kız. Ya tamam güzel de yani oyunda da çok şey yapmasak. Afiyet olsun diyelim, geçirelim buraya. Oh, yedim. Güzel. Evet, biz tabağımızı bitirmişiz. Hayvan gibi yersek tabii kızı geçeriz. Baksana kızın tabağı da dolu dolu. Klasik bir erkek kadın şeyi yemeği. Biz bunu gidip lavaboya koyalım. Ne oluyor? Aa. Dur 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 dur. Sinyallenme oldu, dur. Nereye geldik? Aa, aynı kız. Tamam. Bir şeyler oluyor ya. Sinyallenme oluyor. Anime kızı gitti. Anime kızı. Anime kızı. Soru ne? Soru ne? Kalkmaya çalış. Kalk abi.
Kalktım. Evet, sinyallenme olmaya devam ediyor. Bozuluyoruz sanırım. Bizi bir düzelt, böyle olmaz. Nereye götürüyorsun bizi? Banyoya götürüyor. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne koydun elimize? O ne? Ne hapı? Abi. Ah. Yutmasak olur mu ya? Sen bizi bir bırak. Neyse yutalım hadi bakalım. Yuttum. Ne hapı o? Ha, gözümüzü kapattı. Yani Backrooms'a yolladım bizi. <laughs> Şu anda çok karanlıktayız şu anda. Mahmut oyundayız. <laughs> Şu anda siyah alandan ne zaman... Aa, gözümüzü kapattı. Tamam. Düzeldik tekrardan. Anime kızı yok. Geri gitti. Neredesin anime kızı? Anime kızımız gitti. Gözümüzü açtı. Arkamızdaydı. Bir anda yok oldu. Ha, hadi bakalım gidelim. Ha, buradaymış, tamam. Bir dakika, odalar mı değişti? Abi oda değişti ya. Ve kapı buradaydı bu arada. Burada değildi. Odalar gitti. Televizyon da burada değildi. Odalara ne oldu? Ha, sen bizi ne zaman bırakacaksın? Sen onu söyle. Bizi ne zaman bırakacaksın? Kötü anime kızı. Gidiyorum ben. Gidiyorum. Gelme. <laughs> Lan? Ayda. O da <laughs> yüklenmemiş. Ben konsolla oynamak istiyorum ya. Ver konsolu abi. Evet. Çakma PlayStation 5 ile Ahasyon. <laughs> Ne oynayalım? Oyun içinde oyun. Yok, hatta oyunun içindeki oyunun içindeki oyunu oynuyoruz arkadaşlar şu anda. Tamam. Şu anime kızını bir yenelim. Versene kartopunu kız. Ay <laughs> kesin öldürecek bizi. Yeter ya, biz bitirelim yeterli. Yok, kartlarla oynamayalım ya daha fazla. Bence ne yapıyorsun ya? <laughs> Nereye gidiyoruz? Sürekli böyle takip etmen çok sinir bozucu bu arada. Kartlarla oynayalım dedi. Devam et. Ne oynayacağız biz seninle? Hadi başlayalım. Anlat. Ya bunlar nasıl diyaloglar? Koydum mu? Yat aşağı. Evet abi, oradan bir ses geliyor. O neyin sesi bu arada? Soldan sürekli bir ses geliyor. Ne sesi? Bayağı tak tak diye ses geliyor yani. Sabahtan beridir. Hani karta daldırdın bizi. Orada ne var? Kimse yok mu? Bir kontrol etsek. Neden diyor. Açtım dolabı.
Açar mısın dolabı? Yo, öyle bir şey yok bence. Açar mısın? Sağa çekil. Abi senin sakladığın bir şey var ya. Radyo çalıyor, radyo çalıyor arkada. Çıkar mısın önümden ya? Anime kızı lütfen çık buradan. Nasıl yani? Dolabı aç, dolabı aç. Yine mi diyor? Abi ne oldu diyor? Biz paradoksa mı düşürdü? Aa. Evet, değişik farklı bir oyundu arkadaşlar. Tabii daha demo olduğu için tamamını yapamamışlar, bitirmemişler. Ama bu videoya eğer iyi bir like gelirse oyunun tam sürümünü çıktığında beraber oynayıp hikayesini de öğrenebiliriz. Bugünlük bu kadar yeter o zaman. Kendinize dikkat etmeyi, videolara da like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.